Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball 2024'te gündemdeki konularla karşınızdayım arkadaşlar. Geçtiğimiz perşembe günü şu anki sezonun ikinci aşaması başladı. Bundan dolayı yeni adaylı sözleşme paketleri geldi. Yeni maç bileti ve maç biletinde de indirim bulunmakta arkadaşlar. Klasmanlar güncellendi. Klasman hediyeleri verilse de aşağıya doğru bize indirdi Konami. Her perşembe olduğu gibi ligimdeki oyuncular da değişti. Bir gündemdekilere bakalım arkadaşlar. Sonra oyunla ilgili yarın gelecekleri ve diğer detaylara değinelim istiyorum. Ve bir de böyle mesaj var. 500 eFootball puan hediyesi dün geldi. Pek de bir etkisi yok aslında. Binlerce futbol puanımız olsa da şu an mağazada alacağımız hiçbir oyuncu kalmadı. Aşağıdaki kampanya arkadaşlar birkaç hafta önce başlamıştı. Lewandowski hediyesi vardı. Görevlerden alacaklarımız, oyuncular, eFootball parası gibi hediyeler. Bu kampanya önümüzdeki perşembe günü sona eriyor. Bu kampanyanın bir parçası maç biletinde indirim de o devam ediyor. Şu anki maç bileti bitene kadar indirimimiz devam etmekte. Arsenal Epic paketi geldi ve oradan iki tane ücretsiz açma hakkı verilmekte. Oyuna girmediysek bunu girip alabiliriz. Bir kere faydalanabiliyoruz. Bir daha iki tane vermiyor. Yeni hesap açsak bile perşembeye kadar bu iki tane ücretsiz açma hakkı verilmekte. Ayrıca ilerleme puanlarını sıfırlama ile alakalı kampanya geldi. Uzun süredir bekliyorduk. 2 hafta süresi var arkadaşlar. 1,5 hafta kaldı diyebiliriz. Yaklaşık 10 günümüz var. Bu perşembe değil, bir sonraki perşembe sona erecek ve bundan dolayı da elimizdeki futbolcuları tekrardan fullleyebiliriz. Antrenör aldıysak güçlendirici antrenör, ona göre de değişiklikler yapabiliriz. Maç biletinde %50 indirim var. Çok da güzel oldu. Ben daha önce açtığım için şu an orta taraf bende 250, aşağı taraf 500 oldu. Hiç açılmasaydı orta taraf 125, aşağı taraf 250 oluyordu. Bu şekilde bile aslında karlı oluyor bizler adına. Şundan dolayı arkadaşlar, mesela ben 250'ye orta tarafın kilidini açtığımda Saliba 100 seviyeye kadar çıkmakta. Aşağı tarafta da 99'luk Diaby var. Orta taraftan 5 yıldızlı adaylı sözleşme, 4 yıldızlı, 3 yıldızlı alıyoruz. Saliba'yı da alıyoruz. Bir de üzerine 200 futbol parası geri veriliyor. Antrenör de kazanıyoruz. Cebimden sadece 50 futbol parası çıkıyor ve birçok oyuncu aslında almış oluyorum. Aşağı taraf da güzel. Eğer Diaby'miz yoksa 99 seviyeli Diaby. 2 tane 5 yıldızlı adaylı sözleşme. 300'e futbol parası da geri veriliyor. Yanında antrenörler, 3 yıldızlı, 4 yıldızlı adaylı sözleşmeler. Her ikisi de aslında avantajlı bizler için. Özellikle de bu oyuncular elimizde yoksa gayet güzel alınabilir. Hedeflerde de arkadaşlar bu hedeflerin süresi önümüzdeki perşembe günü dolacak. Eğer tamamlamadıysanız burada 250 futbol parası var. Veyahut da yedek bir hesap açmak istiyorsanız şu an bile açabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki hediyeleri alabiliyoruz. 3 tane oyuncu hediyesi. Hakimi, Locatelli ve Liverpool'dan Gomez. 250 futbol parası, yanında GP, DP gibi hediyeler.
Perşembeye kadar süremiz var. Tamamlamadıysak bu görevleri yaparak buradaki tüm hediyeleri alabiliriz. Mağazada oyuncu kalmadı arkadaşlar. Normalde aslında eklenmesi lazımdı. Konami nedense geç kaldı. Turnuva başlamadı. Roma turnuvasının gelmesi gerekiyordu. Çünkü oyuna Roma epikleri eklendi. Roma turnuvası gelmeli. Mağazaya da Roma'dan oyuncu eklenmeliydi. Fakat haftalardır ne yazık ki Roma turnuvası ile alakalı hiçbir açıklama yok. Daha önce gelen turnuvalar bunlar da arkadaşlar, birçoğu tamamlandı ve bunlar geldiğinde hem daha fazla efootball parası kazanıyorduk. Mağazaya oyuncu geliyordu. Epic paket geliyordu. Umarız haftaya gelir arkadaşlar. Gelmesi gerekiyordu. Konami'den de hiç ses seda yok bu konuda. Ayrıca geçtiğimiz perşembe günü Android'de bir güncelleme oldu. iPhone'da bu kadro dışı yedekler böyle geniş açılırdı. Haftalar önce bu özellik Android'e de gelmişti. Fakat bazı telefonlarda bundan dolayı kasılmalar olmaktamış. Konami de bunu isteğe bağlı yaptı. Eğer telefonumuzda bu geniş açılmadan dolayı kasılmalar, zorlanmalar oluyorsa bunu daraltabiliriz arkadaşlar. Bunu da şuradan yapabiliyoruz. Maç oynarken de oyunu duraklatarak yapabiliriz veyahut da oyunda ekstra oynanış ayarları dediğimizde burada en aşağı tarafta görüntüleme yükü demekte. Yüksek olursa geniş açılıyor. Bunu değiştirir de düşük yaparsak arkadaşlar, düşük yaptığımızda kadro dışı ikili açılmakta. Telefonumuzda dediğim gibi eğer kasılmalar, öyle bir zorlanmalar falan oluyorsa bunu ikiliye düşürebilirsiniz. Düşük yapmamız gerekiyor oynanış ayarlarından. Perşembe gelenlere de bakacak olursak Arsenal Epic paketi geldi. Patrick Vieira'lı, Bergkamp'lı, Gilberto Silva'lı bu paket çok eskiden de gelmişti. Konami eskiden getirdiği paketleri tekrardan getiriyor. Ama en çok beklenen, özellikle de geçen hafta sosyal medyada çok paylaşım oldu, bomba şut becerili paket. Henüz daha Konami'den onunla alakalı da bir gelişme bulunmamakta arkadaşlar. Süper Lig paketi geldi. Ligimize özel paket. Hem efootball parasıyla açılım şeklinde hem de adaylı sözleşme paketleri. Yeni adaylı sözleşme paketlerimiz bunlar. Rüdiger diğer tarafta yüksek seviyeli ama Rüdiger dışında keşke yine bir tane daha olsa, şöyle yüksek seviyeli olsaydı. Maç biletinde mesela iki tane güzel isim var. En azından Rüdiger'in yanına bir tane daha şöyle çok yüksek keşke ekleselerdi. Bizim ligimize ait bir adaylı sözleşme paketi. Japon Ligi'ne ait adaylı sözleşme paketi. Perşembe günü gelen Player of the Week paketine baktığımız zaman Erling Haaland'ın seviyesini Konami çok yükseltti. Ama diğer futbolcuların seviyesi biraz daha düşük oldu. Liglerde de son maçlar oynanıyor arkadaşlar. Son lig Player of the Week'leri diyebiliriz. Çoğu lig 19 Mayıs gibi bitmekte. Premier Lig'e baktım, 19 Mayıs'ta bitiyor. Bizim de ligimiz yanlış hatırlamıyorsam 19 Mayıs tarihinde sona erecek. Bir de bütün maçlar mesela bugün oynanmakta. Artık şampiyonluk maçları var, küme düşme maçları var. Bütün maçlar aynı saatte başlıyor ligimizde. Ligime eklenen oyuncular da bunlar arkadaşlar. Showtime futbolcu çok düşük seviyeli bu hafta. Bugün biteceklere baktığımızda Michael Owen'lı, Denis Lav'lı bu paketin son günü. Etkinliklerimiz de bunlar. Burada temalı etkinlik önemli. 50 futbol parası kazandığımız ortadaki etkinlik bugün son gün. Diğerlerinin hediyesi o kadar da çok güzel değil. Perşembe bitecek çok fazla etkinliğimiz var. Burada da tur etkinliğinden Player of the Week ücretsiz açma hakkı elde ediyoruz. Temalı etkinlikten de Bir tanesinden de 50 futbol parası kazanıyoruz. Diğerleri görevleri tamamlarken işimize yaramakta. Geçtiğimiz perşembe günü Konami'den önemli bir açıklama geldi arkadaşlar. Bu ay içerisinde gelecek 3 tane epik futbolcuyu paylaştılar. Kaka gelecek dendi. Real Madrid kartı olarak Kaka gelecek. Thuram, David Villa. Bu 3 isim paylaşıldı. Kaka ve David Villa İspanya hani hücum paketi olursa oraya eklenebilir. Thuram da yarın arkadaşlar İtalya savunma paketi gelecek dendi. Yarın Thuram'ın gelmesi lazım. Yarın bizleri neler bekliyor? Klasik pazartesi etkinlikleri. Bir tane 50 futbol parası kazanacağımız etkinlik. DP, GP kazandığımız diğer etkinlik. Pozisyon öğesi de var orada. Birer tane etkinliğin gelmesi lazım. Bir de İtalya Ligi savunma epik paketi açıklandı. Oradaki renkli kart futbolcular bu isimler. Sağ bek Di Lorenzo. Hem de pozisyonlara baktığımız zaman sağ bek var. Kaleci var Provedel. Stoper var Beukema. Kjaer var eski Fenerbahçeli Milanlı stoper futbolcusu. Sağ bek Dodo. Defansif orta sahamız var. Sol bek Juventus takımından Cambiasso ve stoper futbolcusu Inter'den genç futbolcu Bisseck. Pozisyonlar bunlar. Kaleci, sağ bek, sol bek, stoper, defansif orta saha. İtalya Ligi'ne baktığımız zaman bu pozisyonlarda oynayan kimler var yarın gelebilecek? Thuram'ı Konami açıkladı arkadaşlar. Yarın Thuram gelecek. Yanına iki tane de isim eklenecek. Bu soldaki 3 futbolcu aslında en çok beklenenler. Ama sağ tarafta da mesela Cordoba, Julio Cesar var. Bu 5 isim gelmeyen isimler. Hadi Thuram geldi desek yanında Nesta da büyük ihtimalle olacak gibi gözüküyor. Ama Otto konusunda sosyal medyada birçok yere baktım. Kararsızlık var. Cordoba mı Otto mu? Şimdi Cordoba stoper, bir de Thuram'ın kartı sağ bek olarak geliyor arkadaşlar. Savunması çok güçlü bir sağ bek futbolcusu. Stoperde de kullanabiliriz. Harika bir kart karşımızda olacak gibi gözüküyor. Hız değeri yüksek olacaktır. Hızlı stoperleri, savunmacıları seviyorsak işimize çok yarayacak bir isim. Tabii çıkarabilirsek. Nesta'nın Lazio kartı, Milan'dan Otto. Cordoba ve Julio Cesar'ı da belki Konami tercih edebilir arkadaşlar. Mobilde yedek hesap açma ile alakalı ben bir konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Yorumlarda bazı arkadaşlarımızdan da sorular gelmişti. Ben yedek hesap açma uygulaması olarak bu sarı ile çerçevelediğim çoklu hesaplar uygulamasını kullanıyorum. Multiple Account diye de geçen uygulama. Senelerdir kullanıyordum. Hiç de bir sorun yaşamamıştım ama geçtiğimiz perşembe günü çalışmıyor artık. Google Play Store kopyalanmamakta ve Play Store olmadığı için de uygulamaları çalıştıramıyoruz. Hatta Chrome falan da çalışmıyor. Birçok şey de denedim. Bir türlü hani bu sorunu aşamadım. Hatta uygulamanın yorumlarına baktığımız zaman çok fazla tepki var. Umarız yakın zamanda düzeltirler. Şu an bu uygulamayı kullanarak yedek bir hesap oluşturamadığımız gibi bir de giremiyoruz arkadaşlar. eFootball uygulaması için şu an bu uygulamada ben sorun yaşıyorum. Birçok arkadaşımız da yaşamakta.
Kullanıp da çözüm yaşayan, çözüm bulan arkadaşlarımız varsa yorum yazarak bizlerle paylaşabilir. Ben de çözüm bulursam ya da bu uygulama tarafından bir açıklama gelirse sizlerle paylaşırım. Android'de çok güzel bir uygulamaydı. Senelerdir ben bu uygulamayı kullanıyordum. Tek sıkıntısı biraz fazla reklam yayınlıyordu ama onun da aslında atlama yöntemleri de vardı. Ben şu konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Diyelim sizde de Multiple Account bu uygulama şu an çalışmıyor. Eğer telefonunuz Xiaomi markalı bir telefonsa, Xiaomi'nin o alt markaları da olabilir. Mesela ben Poco kullanıyorum. Poco olabilir. Redmi telefonlarında da hiç uygulama gerekmeden yine ikinci bir hesap oluşturabilirsiniz. Kopyalama yapabilirsiniz. Sadece eFootball oyunu için değil arkadaşlar. Diğer tüm şeyler için de ikinci bir uygulama yeniden oluşturabiliyoruz. Şu ekranda gördüğünüz değiştir var ya arkadaşlar. Bir bakıma telefonu ikiye bölüyor diyebiliriz. Bilgisayarda mesela farklı bir kullanıcı, farklı bir oturum açarız ya arkadaşlar. Aynen öyle. Ben değiştire tıkladığımda ekran tamamen değişiyor. Sanki yepyeni farklı bir telefon açmışım gibi oraya istediğim uygulamaları tekrardan yükleyebiliyorum. Bu şekilde de yedek alabiliriz. Ama bu bahsettiğim 3 modelde işe yaramakta. Çift alan özelliği. Bir de Samsung telefon kullanıyorsanız Samsung'larda da herhangi bir program indirmeden her şeyi kopyalayabilirsiniz. Orada da güvenli klasör var arkadaşlar. Samsung kullanan arkadaşlarımız da güvenli klasör vasıtasıyla mesela göstereyim. Bu şekilde istediğiniz uygulamaların kopyasını oluşturabilirsiniz. Güvenli klasörde olanlar orada kalır. İsterseniz diğer tarafa da taşıyabilirsiniz. Buradaki görüntüleriniz, indirdiğiniz her şey, kopyaladığınız her şey bu bölümde kalmakta. Güvenli klasör ve buraya şifreyle giriş yapılabilmekte. eFootball oyununuz ya da farklı bir oyunları kopyalamak isterseniz veyahut da belki internet bankacılığı uygulamalarınız falan vardır. Ana tarafta olmasını istiyorsunuz. Bu tarafa indirmek isteyebilirsiniz. Samsung telefonlarda da güvenli klasörü kullanarak her şeyin ikincisini buraya kopyalayabiliyoruz arkadaşlar. Ben bu markadaki telefonları biliyorum. Diğer markalar mesela Huawei'de kullandım ben ama Huawei'de bunlar yok ne yazık ki. Orada sadece multiple account işe yarıyordu. Bildiklerim bunlar arkadaşlar. Sizler de eğer bildiğiniz farklı markalarda bu tarz yöntemler varsa yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Eskiden iPhone 6 kullanmıştım ama o çok eskide kaldı. Şimdi iPhone 6'nın üzerinden çok zaman geçti. Orada yoktu işte. iPhone'da çift uygulama da çalışmıyordu. Kendisinde de yoktu. Orada bir türlü çözemiyordum bu işi. Yine Android'de bir şekilde yapıyorduk ama Multiple Account uygulaması düzelirse ya da bir çözümü olursa sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir de arkadaşlar Konami bu sezon içerisinde yıl dönümü kampanyası gelecek dedi. 7. yıl dönümünü kutlamak için büyük bir kampanya düzenleyeceğiz açıklamasını yaptı. Peki kampanya ne zaman gelebilir? Ya önümüzdeki perşembe ya da bir sonraki perşembe gelmesi gerekiyor. Çünkü Mayıs ayı bitecek. Ya bu perşembe ya da bir sonraki perşembe bu büyük kampanyanın gelmesi lazım. Geçen sene nasıl kutlamışlardı? Geçen sene böyle bir kampanya vardı. Showtime futbolcu hediye ettiler. Sonra eFootball paraları, GP'ler, DP'ler.
Epic paketten, Showtime paketten ücretsiz açma hakkı, Player of the Week'ten bir tane daha fazla hak veriliyordu. Bir tane etkinliklerden kazanıyorduk. Bir tane de girişten olsa ikişer tane açma hakkı. Geçen sene kampanya bu şekildeydi. Umarız Konami büyük bir kampanya düzenleyeceğiz diyor ya, bu sözünün altını doldurur ve gerçekten hoşumuza giden, bizi mutlu edecek bir kampanya ile karşımızda olurlar. Henüz daha tarihi açıklanmadı arkadaşlar. Bu önümüzdeki perşembeyi bekleyeceğiz. Eğer perşembe sabahı bir gelişme olursa sizlerle paylaşmaya çalışırım. Oldu ki bir gelişme olmazsa bir sonraki perşembe artık kesin gelmesi gerekiyor. Çünkü Mayıs ayının son perşembesi olacak ve o zaman ama geç olur. İnşallah bu perşembe günü gelir. Birkaç hafta süreli güzel bir kampanya karşımızda olur diyelim. Bu hafta gelenler, yarın bizleri bekleyenler ve oyundaki diğer gelişmeler bunlardı arkadaşlar. Sizler de tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdiden sizlere mutlu, sağlıklı, güzel bir hafta dilerim. Hoşçakalın.
Hoş geldin PES Sevenler Birliği'ne, futbol aşkının en coşkulu adresine.